Sabahattin Ali ve Nihal Atsız arasındaki kavgada kim haklıydı? Bir yanda sol düşünceye yatkın olan bir yazar Sabahattin Ali, diğer yanda ise Türkçü ve Turancı kimliğiyle öne çıkan Nihal Atsız var. Atsız'a göre ülkede solcu görüş ve komünizm artmaktaydı ve hükümet komünizm propagandasına kayıtsız kalıyordu. Nihal Atsız da dönemin başbakanı Şükrü Saraçoğlu'na Orhun dergisi aracılığıyla bir mektup yazdı. O yıllarda komünizm anayasaya göre yasaktı ve Atsız, Sabahattin Ali'nin komünizm propagandası yapan bir vatan haini olduğunu öne sürdü. Tabi bu mektubun sonu mahkemede bitti. Sabahattin Ali, Nihal Atsız'ın kendisine vatan haini diyerek bir insana yapılabilecek en ağır hakareti yaptığını, bu hakaret yüzünden halkın ona düşman olduğunu ve öğrencilerinin karşısında şerefinin ve onurunun kırıldığını belirtti. Gerçekleşen dava sonucunda Atsız 4 ay hapis cezası ve 100 lira manevi tazminat cezasına çarptırıldı. Sabahattin Ali ise yazdığı yazılar nedeniyle birçok kez mahkemelik olmuş ve hapse dahi girmişti. İşte bu bütün olayların olduğu zamanlarda kendiyle alakalı olan davaların birçoğunun aleyhine işlediği bir dönemde Sabahattin Ali Bulgaristan'a gitmek istedi. Kaçak yollarla Bulgaristan'a gittiği dönem kendisine yardımcı olan kişi Ali Ertekin tarafından milliyetçi gerekçelerle öldürüldü. Peki bu kavgada kim haklıydı?